Arkadaşlar hepinize selam. Ben İsmail. Bugün sizlerle beraber şu gördüğünüz çadırın içinde kalıyorum. Artık bıktım, bunun içinde yedinci videom falan oluyor. Durmadan çekip çekip kapatıyorum ama olmuyor, çekmiyor işte, kamera bozuk falan şöyle. Arkadaşlar şöyle suyum var, su bardağım var, peçetem var. Bir tane fenerim var, bir tane kurdelem var. Kırmızı. Buna ne yaparım bilmiyorum. Yanında kulak çalan ve power bank'im var. Arkadaşlar. Bu videoda böyle geçecek. Bu video telefonun kendi flash'ını açmayacağım. Gösterdiğim yere şey yapıyor. Evet. Aydınlatıyor ama ım, şey fener aldım. Daha güzel arkadaşlar. Şöyle size bir sensör vereyim. Videonun kalitesi düştüğü için böyle yapmayacağım fazla. <laughs> Arkadaşlar sekseninci videom falan oldu herhalde. Şaka yapıyorum tabii ki de yedinci videom. Bu sekizinci oluyor. Hmm. Söylediğim gibi ben burada yemek falan yedim. Su içtim biraz. Power'ım var. Power'ımı şimdi açarım. İşte kameramızın şarjı kaç? on sekiz. Yemek falan yedim. Onu dışarıya bıraktım. O video silinmiş. Birleştiremiyorum da. Fazla bilmiyorum o işleri. Kapak fotoğraf falan da yapamıyorum. O yüzden fazla şey yapmayın arkadaşlar. Görüntü kalitesi düştü. Özür dilerim. Şöyle yapayım şunu. Umarım görüküyorumdur. Şöyle bakayım. Aa, çok az görünüyormuş o. Şöyle kendime yakınlaştırayım şunu. Hemen şöyle. Arkadaşlar fazla şey yapamıyorum. Ah, ışık gitti. Şu anda videonun görüntüsünü ayarlıyorum. Heh. Şöyle şöyle çekersek oluyordur inşallah arkadaşlar. Şu kafamın yanındaki örtüyü de çekeyim şöyle. Hiçbir şekilde nefes alamıyorum. Dışarısı gözükmüyor, göstereyim şöyle. En ufak detay bile falan göstereyim arkadaşlar. Nefes de alamıyorum. Bakın şöyle. Şu anda çok terliyorum. Ayağımda göstereyim size. Kayıyor ayağımda elim. Ha, o dereceyim. Bugünkü videomuz da böyle olacak. Ben burada bir bir saattir varım kesin. Video çekiyorum, çekiyorum, şey yapıyorum. Bu videonun girişi falan. Montajı da burada yapacağım. Girişi yapamıyorum zaten, video kapağını falan filan arkadaşlar. İşte Arkadaşlar fazla bir imkanım olmadığı için kendi imkanlarımla böyle bir video çekiyorum. Gözüm ağrıyor. Önceki videomu da izleyin lütfen. Gözüme şu elim geçti. Tırnaklarıyla beraber şu şekilde. Terlediğim için bir yandan daha çok ağrıyor. Arkadaşlar bu videodan önce de bir tane dolabın içinde kaldım. O daha soğuktu içerisi çünkü klimaya yakın odada iş yapıyordum. Bu oda klimadan üç dört oda uzaklıkta. Bu odayla beraber beş mini. O yüzden geride de iki oda var. İki de salon var. Arkadaşlar çok kötüyüm. Çok kötü terledim. Burada uzun süredir ve on sekiz dakika bir kayıt süremiz vardı en başta. Kayıtta on sekiz dakika gözükeceğim. Ama bana göre bu video toplamda beş saat falan olacak. Çünkü montajı durdur beklet canın sıkılır falan filan çok kötü oluyor arkadaşlar. O yüzden böyle arada bir ekran kontrol ediyorum çünkü video durabiliyor. Arkadaşlar şu sıralar videolar çok duruyor. O yüzden size biraz şöyle etrafı göstereyim. Hem de kendim göreyim videonun durup durmadığını. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz şey elim. Başka bir şey değil yani. Başka bir şey sanmayın. Mideye kadar gidiyor. Bakın bakın bakın. Şurada kasım olduğu için burası böyle gözüküyor. Yani ama elim şu şekilde. Arkadaşlar şimdi power'ı açtım. Çünkü ihtiyacım vardı. Arkadaşlar şu videonun benden ışığını da biraz keseyim.
Arkadaşlar dışarıya birisi gelmiş olabilir. Misafirlerim gelirse video yarım kalabilir. Özür dilerim. Şu anda çünkü bir tane kuzenim var. Yeni tanıştık yani. Kuzenim demeyeyim. Annemin eniştesinin torunu. Yine kuzenim sayılır işte. Yani öyle. Gitmiş de. Geldiyse video durabilir. Ya da onlarla beraber video gelebilir. Ya da şöyle bu tarafa geçebilir, şu gösterdiğim yere. Öyle video çekebiliriz. Ama o yıkabilir burayı. Arkadaşlar üstümde bir tane yastık var. O yüzden çok sert. Hatta üç dört tane var, ağırlık falan. Çok ağır burası. Çok kötüyüm şu anda, çok sıcak, bayılsam falan kurtaramazlar, zar zor. Çünkü burası şey, içinde su var. Bütün elektronik eşyalar suyu kaçar. Telefon, efendim söyleyeyim, kamera, kulakçılık, power, fener, peçeteler, şu eşyalar kurtarırlar yine. Ama o kadar teknolojik eşya gider. Arkadaşlar çok kötüyüm. Video biraz solgun geçebilir. Ben biraz durdurayım. Bekleyeyim. Sonra yine gireyim size. Hadi bay bay. Arkadaşlar kayıtı başlatmayı unutmuşum. Yarım saat boyunca kendi kendime konuşmuşum. Gerçekten de tam yarım saat. Şöyle bir terlerimi sileyim. Çok terledim şu anda. Dudağımın altı gördüğünüz üzere çok fazla bir ter var. Bir bardak su içeceğim. Şöyle görün beni. Arkadaşlar. Su bardağım nerede lan? Gözümün üstü de çok fazla terlemiş. Gözlerimin üstüne de sileyim. Ayaklarım, ensem.
Kollarım. Şu anda her tarafım ter içinde kalmış. Arkadaşlar ben bir dakika videoyu durdurayım, geleyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar video son gaz devam. Şöyle size kendimi falan göstereyim. Arkadaşlar şu şu pa fenerin altına azıcık kaldırmam gerek. Power koysam iyi, kendime doğru yöneltirsem bir de. Şu fenerin altına. Ha, arkadaşlar bence görüş açınız iyi. Durun bırakayım. Heh, görüyorsunuzdur bence beni. Aynen kameram büyüklüğü. İyi. Arkadaşlar bayağı zor oluyor. Yani burada ben sizden sonra en son videoyu durdurduğumda yine bir, bir buçuk iki saat beklemişim. Şu anda size on dakika oluyor sizin için. Ama benim için keşke öyle olsa. Değil işte. Babamlar tarlaya gidiyor. Video olmasaydı ben de gidecektim. Çok severim videoyu. Arkadaşlar. Arkadaşlar annem abimle konuşuyor. Ben şu anda kendi kendime göstereyim şuraya. Arkadaşlar facecam'le demeyeyim en başta. Arkadaşlar oyun videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Araştırmaya çıkacağım. Güzel oyunlar gezeceğim. Fazla yer kaplamayan. Ve o oyunları oynayacağım. Facecam istiyorsanız da yaparım belki o videolarda. Ama yorum, beğeni, like, abone. Bir, bir de arkadaşlar şimdi, şimdi söyleyeyim. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hiç sardırmadan görüntülenme almak istiyorum. Arkadaşlar lütfen yapın bu dediklerimi arkadaşlar. Like'ım yok hiç, sıfır. Bir kendi kendime kuzenlerim falan beğenenler var. Tek bir tanesi bile. Öbür kuzenlerime de söyleyeyim, beğensinler şöyle.
Arkadaşlar benim abone, beğeni, like, kuzenlerimin anneleri falan hepsinden abone olurum ben. Abonem biraz artar. Şeyim de biraz artar, o zaman şey yaparız. Bakarız. Arkadaşlar fazla videoyu durdurmak istemiyorum. Çünkü ben burada altı saatlik buradayım. Şu video hemen bitsin istiyorum. Çok efsane kötüyüm yani. Arkadaşlar sucuklu yemek videosu da gelsin istiyorsanız sucuk yapmalı. Bu video üç az olur. En uzun videom o kadar alıyor. Görüntülen. beş like gelsin. Sucukla yemek yapma tariflerini size göstereceğim. Sucuklu yumurta mı dersin? Benim kendim az bir tarif buldum. Onu mu dersin? Ama onlar çok şey istiyor. Patates sos mu dersin sucuklu? Sucuk dürüm mü dersin? Sucuk kebap mı dersin? Hepsi var. İsterseniz sucuk kebap yapabilirim. Kendi kendime bir tane sucuk kebap yaparım. Bakkala giderim, sucuk alırım. Kendi kendime bir tane sucuk kebap yaparım. Onun da videosu gelebilir belki. Telefon şarjı olursa. Arkadaşlar onda powerbank şarjı otuz yedi. Kameranın şarjı yirmi altı. Ezan okunuyor. Aziz Allah, çok şükür ya Rabbi senden gelene. Bugün ne günü? Cuma değil inşallah. Hep pazartesiymiş. Cuma olsaydı namaza koşardım. Video bırakırdım. Ben bu videoyu bizim köylülere engelleyeyim mi? Çünkü görsünler, benimle uğraşsınlar istemem. Okulda bile giderdik biz cuma namazına ya.
Arkadaşlar çok terledim. Şu an on beşinci dakikadayız. Video bu kadar çabuk bitmesin. Ben azıcık daha burada bekleyeyim. Zevk olsun. Arkadaşlar ikindi ezanı okunuyormuş. Videonun da sonuna geliyoruz. Bu videonun montajı falan benim zaten üç saatimi alır. Burada üç saat daha dururum ben. YouTuber'luk bayağı zor iş. Bir shortta üç milyon izlenme alırsan üç T L on bir kuruş mu ne kazanıyorsun? üç nokta bir milyon. O zaman on üç, on üç milyon izlenme alırsan on üç T L kazanıyorsun arkadaşlar. Kazanıyorsunuz. Ben bir dakika geliyorum. Arkadaşlar çok fazla lavabom geldi. Bugünlük de sizinle olan süremizin sonuna geliyoruz. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bye. Bye. Kanala like. Arkadaşlar bu tarz videolar için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bil, videolarımdan da hemen haberdar olmak için bildirimleri açın. İlk yorum atan kişilere, ilk beş kişi yorum atan beş kişiye kalp atacağım yorumuna ve onların videolarına yorum yapacağım. Arkadaşlar bu videonun çıkışı olaraktan shortunu da çekeceğim, atacağım. Hadi o yüzden fazla kameranın yerini kaplamak istemiyorum. Herkese bay bay.